Düşe Kalka Muhabbete hoş geldiniz.
Evet, hoş geldiniz.
Nasıl evet hoş geldiniz? Hayır hoş geldiniz.
İnşallah hayır vardır. <laughs>
Şimdi bugün çok hassas bir konudan bahsedeceğiz.
Evet, çok hassas.
Sen de fizikçisin ya.
Evet.
Dini, sen fizikçi, dinci olarak dini bilimin dolduramadığı yerleri doldurmak için kullanıyorsunuz.
Evet.
Yapıyorsunuz bunu. İtiraf edin.
Ben bilim adamıyım falan.
İşte o zaman daha kötü. Terlik bulun bana bir tane. Yani tabii canım hiç yapmaman lazım.
Hiç yapmaman lazım diyorsun. Hem fizikçiyim diyorsun hem de araya dini sokuşturuyorsun diyorsun.
Hem de boş kalan yerlere dini sok, dolgu malzemesi gibi. Yani açıklıyor açıklıyor. Burası boş dediği yere dinciler de din sokuşturuyor falan böyle. Değişik bir şey var arada. Bak ateistler bunu da açıklasın falan esprileri var hatta. Değil mi?
Hı hı.
Yani din eğer dinse, tamam mı? Dolgu malzemesi gibi açıklanamayacak şeyleri açıklayan bir şey olmamalı.
Evet.
Evet ne?
Doğru söylüyorsun.
Tamam buyurun izah ediniz.
Şimdi problem nereden kaynaklanıyor? Tabii bizim kafamızdaki din algısı önemli. Çünkü o din boşlukları dolduran din algısı sahibi olan bilimciler aslında dini bilmiyorlar. Biz sonucu söyleyeyim de oradan şeye geleceğim, neticeye geleceğim.
Buyurun.
Din boşlukları doldurmuyor, her yeri dolduruyor.
Yavaş. Nasıl yani?
Dinin doldurmadığı yer yok, her yeri dolduruyor. Yani dinin dışında bir alan yok ki boşluk doldursun.
Hı hı.
Ama mesele şu,
Ne?
dinin dışında bir alan yok ki boşluğu doldursun.
Bilim adamlarını çöpe atıyoruz o zaman.
Atmıyoruz. Bakalım. Bilim adamları olaya farklı açıdan bakıyorlar. Farklı açıdan derken yani dar bir çerçeveden baktıkları için
Abi açıklayamazsın. Uğraşma şimdi. Hadi bakalım.
açıklarız. Niye açıklamayacağız ya? <laughs> Mesele yok yani.
Hadi bakalım.
Yani problem dinin eksikliğinden kaynaklanmıyor. Bilimin eksikliğinden kaynaklanıyor. Veya bilim adamlarının bakışının
Ha, bilim her tarafları açıklayabiliyor. Din her tarafı açıklayabiliyor. Bilim adamları açıklayamıyor.
ya da din her tarafı açıklıyor meselesine gitmeyelim. Sonra geliriz oraya.
Peki.
Bilim her şeyi açıklayamıyor. Aslında hiçbir şeyi açıklayamıyor.
Hadi buyur.
Hakikatte hiçbir şey açıklamıyor. Yani açıkladığı şey de bir şey değil yani.
Ne demek o adamlar bayağı açıklıyorlar işte bir sürü.
Gelelim. Yani netice itibariyle söylüyorum.
Gelelim.
Yoksa hiçbir anlamı yoktur manasında söylemiyorum. Yani açıkladım derken
Atomu açıklıyorlar mesela. Ha diyeceksin ki alt taraflarını açıklayamıyorlar mı? Ne yani?
Atomun açıklıyorlar da ne işe yarıyor yani? Bir çözüm veriyor mu? Bir şey ifade ediyor mu? Mesela orada. Şöyle diyelim. Baştan alalım. Biraz yavaş yavaş gidelim. Yani bilimin yetmezliğini, bilimsel bir bakışın yetmezliğini hoca vurgulamamız gerekiyor.
Bu iddialı bir şey. Buyur.
Bir de
Kesmeyeyim, sen söyle.
bilim adamı eksik biridir. Bilim çünkü bilimi yapan insanlardır.
İnsan olduğu için diyorsun. Tamam, peki.
İnsanlar da eksiktir, noksandır, yetmezdir, sınırlıdır. Bütün her şeyi ihata edebilecek mahiyeti yoktur. İnsanın da ürünü de dolayısıyla evet, insanın ürünü de eksiktir, noksandır, yetmezdir.
Hata yapar diyelim özetle. Çok
Doğru mu? Bilim de insanın ürünüdür.
doğru. Doğru.
Fikir de olsa insanın ürünüdür.
Bunu şuradan da anlayabiliriz. Zaman geçtikçe ilim kendini yeniliyor. Bilim kendini yeniliyor. Yani
Yeniliyor ve zaman geçtikçe de bilimin eksikliği ortaya çıkıyor.
teorileri diyor, günümüzün teorisi böyle. Aksini ispatladık, işte gerçekledik, yeni şeyler keşfettik falan diye habire böyle değiştire ilerleye.
Şimdi şöyle bir örnek verelim. Ben bunu şeye benzetiyorum. Yani puzzle'lara benzetiyorum. Şimdi bir puzzle var. Puzzle'ın içerisinde puzzle'ın parçalarını yerleştirmeye çalışıyoruz.
Tamam.
Bu puzzle sadece kendi başına bir puzzle değil. Bu puzzle'lardan oluşan daha büyük puzzle'lar da var. Bu puzzle'ların eklenmesiyle oluşan daha büyük puzzle'lar da var.
Peki.
Çünkü diyor ki bilim birbirini ekliyor, ekleyerek geliyor.
Tamam.
Şimdi benim puzzle'ım eksik bir puzzle. Dolayısıyla ben diğer puzzle'larla birleştiğim zaman eksikliklerimiz çoğalır.
Tamam.
Hatta şöyle bir mahiyet de var. Yani büyük çerçeveye baktığımız zaman çoğalmış bir eksiklik var. Ama küçük çerçeveye de baktığımız zaman, her bir puzzle'ın içine de baktığımız zaman o puzzle kendi içinde küçücük puzzle'lardan oluşuyor.
Tamam.
Küçük puzzle. Dolayısıyla sen resmin bütününü hiçbir zaman göremeyeceksin. Mahiyetin gereği.
Hata yapıp yani evet
Çünkü eksik tamamlıyorsun. Eksik tamamlıyorsun. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Puzzle tamamlayarak gidiyorsun. Ekleyerek gidiyorsun. Anlatabiliyor muyum?
Hmm.
Ekleyerek gittiğin için hiçbir zaman tamama ulaşamayacaksın.
Şunu mu kastetmeye çalışıyorsun? Mesela atom altı ve üstü alemleri habire aşağılara ve yukarılara doğru gidiyoruz. Yani galaksiler de açılıyor.
Evet.
İşte diyoruz ki uzayın sınırları habire genişliyor. Biz de yeni yeni öğrenmeye çalışıyoruz. Biz öğrendikçe daha çok gidiyor falan veya atom altı parçacıklarda da aynı şekilde. Bunu mu kastediyorsun?
Evet, onu kastediyorum. Yani bilim, ben bunu buldum, ihata ettiğim her şeyle çerçeveledim, koydum, bu budur diyemez.
Tabii canım.
Çünkü mesela gökyüzüne bakıyordum, yıldızlar görüyordum önceden.
Şimdi galaksileri görüyorum.
Galaksiler görüyorum, nebulalar görüyorum, süpernova patlamalar görüyorum. Daha onun detayları, detayları, detaylar görmediğim, ihata edemediğim alan genişliyor.
He. Dolayısıyla hepsini göremediğin şey hakkında nasıl bütüncül bir yorum yapabilirsin ki diyorsun.
Yapamazsın, mümkün değil. Bütünü ihata etmiyorsun ki bütüncül yorum yapabilirsin. Ondan sonra
O bir dakika, bir dakika, bir dakika. O zaman bilim aslında varlığın
ne olduğuna dair söylediği bilgi hiçbir zaman tam olamaz. Çünkü kendisi eksik.
Varlığın detaylarını anlatabilir sadece.
O kadar.
Ve görebildiği, ulaşabildiği yere kadar olan işleyişler hakkında yorum yapar.
Eksik söylediği her zaman eksiktir.
Bütüncül değildir.
Bütüncül değildir, noksandır ve dolayısıyla doğru değildir.
Ne olacak o zaman?
Ben şöyle diyeyim mesela. Çiçek güzeldir kavramı.
Tamam.
Çiçek güzeldir kavramı doğru bir cümle değildir.
Ne demek yani? Güzeldir işte.
Çiçek güzeldir. Çiçek güzeldir zannediyoruz ki masum bir ifade gibi geliyor. Hatta bizde alternatif olarak çiçek güzel yapılmıştır sözü de yanlış anlaşılıyor genellikle. Çiçek gerçekten kendiliğinden güzel olabilir mi?
Ne demek o? Yok. Yani
Güzelliği kendisi. Çiçek eğer güzel olsaydı, güzelliğin sahibi olsaydı kendi güzelliğini koruyabilir olması lazımdı. Çiçek güzeldir cümlesi aslında yanlış bir cümledir. Doğru bir cümle değildir. Çiçek güzeldir cümlesi çiçeğin,
üzerinde güzellik vardır.
evet, çiçeğin üzerinde güzellik yansımaktadır. Çiçek güzeldir cümlesi eğer mesela şöyle söyleyeyim, fotoğraf güzeldir diyorsun. Fotoğraf güzeldir cümlesi o fotoğrafta güzelliğini yansıtanın güzelliğini örten bir şeydir. Çünkü o güzelliği fotoğrafa yansıttın. Fotoğrafa verdin. Anlatabiliyor muyum?
Niye bu fotoğraf güzel çekilmiştir denmez mi?
Çekilmiştir dedim bak.
Hmm.
<laughs> Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla sen fotoğrafa güzellik atfettiğin anda, güzelliği fotoğrafa verdiğin anda o fotoğrafın üzerinde kendi güzelliğini göstereni örtmüş oldun. Dolayısıyla hakikati örtmüş oldun sen.
Ha, eğer ben dersem ki bu fotoğrafın kendisi güzeldir.
Evet.
Hani günlük kullanımda belki yeri olsa bile aslında doğru bir tanım yapmamış oldum.
Evet.
Bu fotoğrafı çeken işte bu kadrajı, görüntüyü, bilmem neyi, pozlamayı falan güzel ayarlamış ve güzel bir eser ortaya çıkarmış.
Dolayısıyla aslında onun güzelliği yansıyor oraya.
Aynısını aynısını çiçeğe de diyecek olursam, bu çiçek, bilim adamı olarak konuşuyorum şimdi diyelim.
Hı hı.
Bu çiçeğin kendisi güzeldir diyecek olursam aslında eksik bir şey yapmış olurum.
Evet.
Doğru tanımlama ne olur? Bu çiçek üzerinde güzellik var.
Eksik değil aslında. Gerçeği örtmüş olursun.
Yanlış bir tanım yapmış olurum.
Tabii gerçeği örtüyorsun neticede.
Doğru. Tabii bilimsel metodolojiyle hepten yanlış bir şey olur.
Evet.
Bu çiçeğin üzerinde bir güzellik var ve görünen o ki bu çiçek o güzelliğe sahip değil kendinden.
Hı hı. Evet.
Bu kadar.
Evet.
Yapabildiğim yorum bu kadar olur.
Evet. Sen o güzelliğin çiçeğe ait olmadığını söylemekle mükellefsin.
Bu şey gibi yani yer çekimiyle ilgili hani neydi o fizikçiler? Yeni bir kısım akım var hani yer çekiminin işte bir taşın dünyaya düşmesini yer çekimiyle izah ediyorlar ya.
Hı hı.
Bir kısım fizikçiler bunu nasıl diyor?
Gök itiyor olabilir diyor mesela.
Şunu diyorlar. Bizim gözlemimiz üzerine yorum ilave ediyoruz diyorlar.
Evet.
Bizim söyleyebileceğimiz şey şudur. Bu taş bu aralarındaki bu kütle oranı olduğu zaman bunun yanına geliyor.
Evet.
Sebebinin ne olduğunu bilmiyoruz.
Hı hı.
Ama oran mekanizma böyle çalışıyor. Tek bildiğimiz, şahit olduğumuz bu.
Hı hı.
Üzerine bunlar birbirini çekti yorumunu biz ilave ediyoruz diyorlar.
Evet. Tabii, kesinlikle.
Aynen bunun gibi bu çiçekte güzellik var.
Yok, o yorumu biz ekledik. Bu çiçek üzerinde güzellik görünüyor.
Elma tatlıdır. Aynı şey. Elma tatlıdır. O tadı elmaya atfedersek, şimdi biz orada özellikle buraya geçtim. Sadece görüntü değil. Tadı elmaya atfettiğimiz anda elma tadın kaynağıdır demektir.
Doğru. Onu bilmiyoruz işte.
İşte onu demeye getiriyorsun.
Elma yediğim zaman benim ağzımda bir tat oluşuyor diyebiliriz en fazla.
Aynen öyle.
Eğer hakikaten tarafsız bilimsel yaklaşacaksak.
Evet. Evet. Evet.
Of.
Dolayısıyla
Bütün bilim çöktü. Çökmedi de eğer bilim tutup bu haliyle, bu eksikliğiyle diyelim, bu yetişemezliğiyle tutup kainatı açıklamaya kalkarsa, kainatın varlığını açıklamaya kalkarsa hakikaten boyunu aşmış olur diyebilir.
hı. Evet.
Yani fiziksel olayları, oradaki görünen kuralları formüle etmeye, listelemeye kalkışabilir. Tamam, bunda teorik olarak problem yok.
Evet.
Ama
O zaten kainatı algılamaya çalışma çabasıdır.
kainattaki düzeni algılamaya, kainat budur dediğin anda bittin.
Düzen, evet, evet. Evet. Bu budur dediğin anda bitiyor. Bunu demeye hakkı yoktur. Zaten mahiyeti gereği diyemez.
Delil de yoktur elinde.
Heh, onu demek istiyoruz. Demek ki problem, burayı da bitirelim bize.
Peki.
Bir dahaki sefer başka şey üzerine din ne diyor onu meseleyi konuşuruz ama bilim yetersizdir.
Tamam, tamam.
Yani bilim hakikat konusunda konuşacak mevkide değildir.
Bilim hakikat konusunda konuşan, kainatın hakikati, varlığın hakikati.
Evet.
Peki. Efendim, bir sonraki düşe kalkada niyetleniyoruz ki bilimin dolduramadığı yeri, hatta hiç konuşmaması teorik olarak gereken yeri din nasıl dolduruyor onu konuşacağız. Görüşmek üzere.